Göremiyorum ki hangisi.
Marked a location. Watch out!
O planör mü? Yok.
Marked a location.
Öyle spam mı oluyor? Öyle spam planör mü oluyor? İlk kez, ilk kez duydum.
Hmm.
Köprü gelir ya yavaştan. Yoksa gele bilmiyorum. Tarımı da kalabilirler ya. Belki arşiv atar, onları atar.
Şey, e, teknede kaç yaş aldınız?
Bir tane leş geldi bana.
Onların iki tanesi yaşıyor ha.
Ya bilgisayarda var ya, suyun içini görebiliyorsun ya. Düşünsene şey bilgisayarda oynuyorsun. Çok güzel olur. Alırsın hepsini yani.
Köprü geliyor. Lan nasıl patlamadı o? Bir de köprünün başında kaldı. Köprü yapıyor. Adam bu tepede.
Watch out!
Ha tepede kaldılar kanka.
Yedi ya, benden de yedi. Nasıl düşmedi?
Çok yedi la.
Aynen ben de vurdum ona. Düşmedi. Ben sol tarafa geçersem iyi olur da. Dur bir dakika.
Turnak yeme. Ya senin yerin çok güzel. Kafa gelirse oradan şey yaparsın.
Hı hı. Ben aslında bu mantar var ya.
Marked a location.
Oraya geçsem alırım da bunları ama gerek yok gibi şu anda.
Hı hı. Gerek yok. Bekle. Tur kaç tane beş elli altın var?
İkincisi de
yüz tane kaldı benim. O baki nasıl patlamadı lan?
benim açım yoktu ama ben vuramadım hiç. Ya Uzi'ye uzatılmış var mı? Varsa alın ya. Yokmuş.
La, ben şimdi burada bakarsam beni öperler.
Tamam. Hala oradalar mı ya acaba?
Gözükmüyor ama pikleyen de yok.
Oy dedim ya, dedim ya. Köprüyü geçelim, köprüyü geçelim ya.
İsteme kanka, tepe çıkmış sanırım. Aa önümde gidiyor.
Adam çıkıyor, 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 çıkıyor.
Kanka köprü başındakinin canı çok az. Diğerleri suya vurdu. Ben oynuyorum. Supportla beni.
Burada, burada.
Marked a location.
Kulübenin içinde. Abi bug'ı nasıl yanmadı?
Benzinlikteyim safe bir şekilde. Benzinlik safe.
Aldım.
Çok güzel. Kanka o kaçan Toros'a buraya gitmiş.
Watch out!
Ha ev- eve gitti o.
E, abi siz girin, ben sonradan geleceğim, tamam mı? Çünkü bu leş almasam gelmeyeceğim ben.
Dur biraz beş elli altı verme şansın var mı? yüz tane var çünkü. Tamam tamam devam et gel. Boost'un full oynuyorum senin markına. Ya sen de gelecek mi istersen?
Tamam geliyorum, geliyorum ya. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
üç kişi.
Onu, o...
O markın kapa...
Abi adam mermi yemiyor ya. Geldim, geldim.
Kanka burada beklemem imkansız gibi bir şey ama ha.
Tamam geldi sonunda.
İnfosuna bakacağım ben. Abi dolu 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 gelme. Kanka aynen şu ikili ev var ya.
Watch out!
Alan değil ki burası.
Ufaktan alan ya.
<laughs> Bu neydi lan?
Denizden çıkanlar çıkmış mıdır ya da hala yüzüyor mudur sizce? Bak kıyıdaki şu mavi evler var ya, burası tek.
Oraya oturursak bura vurur.
Sadece Toros'u bir gitti.
Oraya oturursak bura vurur.
Riyad şunu al.
Ay. Hı.
Alan. Nereye oynayacağız?
Sağlı alan dışı oynayalım mı? Alan dışına oynayalım mı? Sağlı sağlı. Alan dışı derken yani alan ucuyla oynayalım.
Red Zone.
Bana gelsenize.
Geliyorum geliyorum arkamda.
Ha iki kere attı ya. Gördün mü? İki kere attı bir de.
Sol altını sarı ev dolu. Kapanan ev var ya.
Aynen.
Aynen.
Baygın.
Watch out!
Burası buggy.
Oraya gir. Gir buraya.
Lan ne yapıyorsun?
Benim de çekeme, çekemez, çekememiz lazımdı ya. Şimdi neyse.
Buggy gitti oraya ama. Balkonda adamlar çok zor. Benim nade sıfır.
Bir dakika.
Tamam işin geldi.
Geldi geldi de geldi.
Marked a location.
Ben nak vermeye çalışıyorum da nak verirsem girin direkt.
Adam dışarıda. Sol dışarıda bak. Riyad.
Ne?
Üst kata çıktı. Sol dışarıda biri var. Üst katta biri var.
Hı?
Geliyorum. Çıktım çıktım, sıkıntı yok. beş elli altı kim istiyorsa veririm ha. Sıkıntı yok. Bu, oldum baya.
Gelebilir miyim seni almaya?
Yok yok. Beni mi? Beni yok. Ben abi ben ne yaptım burada ya?
Tamam onlar çıktı. Onlar çıktı.
Watch out!
O sisleri sen mi attın orası mı var lan?
Yok yok. Abi bıraktılar lan, helal olsun.
Riyad bana biraz beş elli altı verebilirsen çok iyi olur abi şimdi.
Gelirim gelirim gelirim. Gel gel. Bıraktım yanına.
I got supplies.
Oy. Lan vurma vurma vurma. Tamam, cover'dayım.
Dur şurası gelecek.
Ağaç ağaçta.
Lan niye bıraktı? Oğlum tutmuyor.
Yapma.
Kanka şurası gelecek.
Watch out!
Dur bakman lazım. İstemene gerek yok lan.
Arka var ha bu arada. Şey e, mantar var arkada. Alan dışı, onunla vuracağız ha.
Marked a location.
Leşini çektim.
Çok iyisin.
Watch out!
Mantar bir ananı sikeceğim şimdi ha.
Mantarın canı yok ya. Ah.
Riyad şurada bir satabiliyor musun?
Watch out!
Mantar beni görmesin. Tepeye bakacağım.
Nereye atayım?
Bak tam şuraya.
Watch out!
Heh, çok güzel, sağ olasın. Sis mi?
Çok iyi. Aldım onu, aldım onu. Aldım mı? Çok iyi. beş altı yetişmeyecek ya.
Alan verdi.
Hı. Bura.
Watch out!
Kanka şuraya vurup şuraya alalım mı?
Aynen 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 oraya oraya.
Bekle. Smokluyorum orayı. O benim bagim lan. Bir üstte, bir üstte, bir üstte. Helal.
Geldim.
Arka, arkanızı kolluyorum. Buggy'ye de üstümüze vurdular kanka.
Aldım yerinde. Önümüzde kaldı. Bir dakika. Gitme gitme gitme.
Nerede bu?
Oo düşmedi orada. O da değil.
Nerede tam? Info versenize be.
Bilmiyorum ki.
Bekle Tur.
Can basıyordur.
Ne çekiyorum?
Lan burada.
Marked a location.
<laughs> Adam yatmış orada ya. Aynen. Evet. Bayağı kill çektim ha. Vallahi bayağı kill çektim adamlardan. Çok iyiydi. Elinize sağlık, yirmi sekiz puan. Çok temiz.